Altın yine rekor kırdı. Çeyrek altın.
Alo Erdal abi, hemen kazma kurye kap kazıya gidiyoruz abi. Abicim altın fırladı. Alışveriş yapan kadın misali yerinde durmuyor. Kendi kendine tur bindiriyor abi. Hanım mı izin vermiyor? Abi sen altını bul zaten, o karıyı boşa abi. Sen gel abi, ben seni bekliyorum abi. Hemen hemen gel.
Beyler beyler, ellerde kazma kürek, ne arıyorsunuz burada?
Altın arıyoruz kardeşim.
Altın mı?
Tabi oğlum, altının izine Hüseyin Bolt bile yetişemedi lan. Bak NASA ne demiş, altının izini yakalarsa galaksi galaksi gezeriz diyor oğlum.
Peki bulabildiniz mi?
Buldum. Buldum, Allah'ım buldum.
Allah'ım kurtulduk, buldum. Buldum. Ne buldun kardeşim?
Aha bunu buldum abi.
Buluyoruz tabi. Gömüden çıkardığımız çatal bıçakla züccaceci dükkanı açtım ben. Çok şükür çorbamız kaynıyor ama altın şart değil mi gençler?
Aynen abi,
Altın şart tabii.
Tabii.
Neden altın şart?
Abi bak, benim kabile çok kalabalık. Benim yeğenlerimin yarısı kızana gelmiş. Sırf bu sene evlenenlere çeyrek altın takacak olursam iki böbrek, bir dalak, 5 santim bağırsak satmam gerekiyor. Anca o beni kurtarır, anladın mı beni?
Peki çatal bıçak dışında bir şey bulabildiniz mi?
Şapka bulduk, naylon, poşet, kalorifer peteği.
Kamyon dingili.
Top, tüfek, kılıç, matkap.
La oğlum bak, bizim bulduğumuzu Müge Anlı bile bulamaz la. Bak yalan olmasın, petrol bile bulduk biz.
Petrol mu? O zaman zengin oldunuz ya.
La oğlum ben petrol bulursam Amerika bana savaş açar la. Donald Trump'la mı uğraşayım oğlum? Ayrıca benim anlamadığım bir şey var. Millet gözyaşı şişesi buluyor, biz de içki şişesi buluyoruz ya. Bu nasıl bir garabat anlamadım ben. Bizim aramızda bir cenabet vardı ama neyse.
Ben abdestliyim kardeş.
Vallahi ben de.
Neyse kardeşim, bakın ben çok kazıdım, benim ellerim nasır tuttu. Hadi gidin siz bir kazıyın biraz ya. Hadi hadi. Hadi ben Spiker Bey'le biraz konuşacağım. Hadi abi vurma ala, tamam mı abi? Bak kardeşim, 25 yıldır çalışıp nasırlanmayan el bir ayda nasır tuttu ya. Ben de doktora gittim, bana ilaç yazsın diye, evlen geçer dedi. Ne demek istedi anlamadım ki.
Allah Allah. Peki ne zamandır kazıyorsunuz?
Vallahi kardeşim geçen gün Çorum'dan girip Samsun'dan denize açıldık ya. Sonra hızımızı alamayıp tekrar Çorum'a kadar kazdık. Resmen Çorum'dan Samsun'a kanal Çorum açtık yani, düşün.
Peki bir şey bulabildiniz mi?
Bulduk. Allah'tan belamızı bulduk.
Amir yeter artık, gel bırak konuşmayı, yardım et bize biraz ya.
Ya geliyorum. Ya tamam abi, geliyorum geliyorum. Spiker bey bekle ya. Bak hatta kardeşim sen de kes kaydı, gel bizlere yardımcı ol, beraber zengin olalım.
Yok, şu an ben görevdeyim.
Sen bilirsin kardeşim. Bırak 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 bırak. Bırak. Abi biz bu altını var ya bulacağız.
Bulacağız.
Abi şimdi bir altın gramı ne kadar abi?
460 lira.
460 lira. Evet. Bulacağız abi. Bulacağız.
Peki ne tarafa kazıyoruz şu an?
Vallahi kardeşim buradan Düzce üzerinden İstanbul yapıp Marmara Deniz'in altından Trakya'ya geçip Çanakkale'den Yunan'a doğru ilerleyeceğiz. Bir de oradan Roma'ya kadar geçeriz herhalde ya. Hadi. Hadi Erdal abi, beline kuvvet. Vur mal abi, vur. Vur. Vur mal abi, vur.